Ne içeceğiz? Ay sormadılar ki.
Kahve içeriz herhalde.
İçecek.
Kahve içeriz. Ne içmek istiyorsun?
Bir şey.
Ne? Yoğurt mu?
Soğukluk.
Ne diyor?
Soğukluk bir şey alacağım diyorum.
Soğuk diyor, soğuk. Ha, soğuk içecek. Ben de diyorum yoğurtluk mu diyorsun? Ne dedin söyle.
Elimde
Göstermiyorum ki. Ne içecekmişsin sen söyle bakayım. Soğuk.
soğukluk.
Soğukluk <laughs> diyorsun.
Soğukluk bir şey dedim.
Tamam. <laughs> Soğuk bir şey demedi. Soğukluk bir şey.
Asi.
Canım.
Sen beni yoğurt zannettin. Yoğurt.
E işte sağır duymaz uydurur. Her zaman söylerim bu lafı.
Aynen.
Sen soğukluk diyorsun, ben yoğurtluk anlıyorum.
Biz mi isteyeceğiz?
Duvarları güllerle süslemişler. Damla sakızı Türk kahvem. Buzum, suyum. Bu neymiş? Şeker. Ümran gazoz içiyor. Deniz kola içiyor. Eve. Seni çekiyor. Kendime. Hmm, kahvem çok güzel.
Sen beğenmedin burayı. Burası çok güzelmiş.
Ya güzel de canlı müzik olsa daha güzeldi.
Heh. E, nerede bulacağız canlı müziği? Canlı müzik var demişti şey.
Ya oraya yarın gideriz.
Arkadaşım.
Yarın.
Burası değil miydi orası?
Yok yok. Ay tamam.
Biz hep yarın bir şeyler yapıyoruz. Hep yarın başka planlar.
Ondan sonra.
Ama o gün yarın geldiği zaman plan değişiyor.
Aynen.
Başka bir plan da oluyor.
Aynen.
Keşke şu kahveden içseydin. Gerçekten pişman olmazsın. Mis gibi damla sakızı kokuyor.
Bakayım.
Bak tadına.
Yok koklayacağım şimdi.
Tadına bak. Orada o taraftan içmedim zaten. Kokusunu anlamazsın ki. Gazozunu göster. Seni gin tonik içiyor zannederler.
Sıkıldım mı? Vallahi doğrusun Asi.
Evet.
Abla ki gazoz bak.
Evet.
Gazoz yani. Güzel oldu ya buraya gelmemiz.
Çok güzel tadı.
İyi.
Beğenmedin mi? Yine krizi geldi. Gülme krizi. <laughs> Beni de güldürüyor.
Virüs yok yok. Dursun. İyi ki de gelmişiz ya. Burası bize çok yakın. İlk defa geliyoruz.
Hiç gelmemiş miydin?
Yok.
Niye?
Başka yerlere gidiyor.
Tadına bakacak mısın?
Olur Asi. Sen benimkine baktın mı? Bana vallahi kapattı.
Neyse bari çıksın fare. Bunu sana mahsustan verdim.
Ne yapıyorsun Deniz?
Bunu sana mahsustan verdim çünkü tadı çok kötü ve çok şekerli.
Gayet güzeldi.
Çok şekerli.
Şekerim yüksek.
Bu da şey yap diye.
Ay Allah ya Rabbim. Benim bugün var ya gerçekten içim yanıyor.
İçin mi yanıyor?
Sodalı ayran hiç hiçbir şey kalmaz. Sen sodalı ayran içiyor musun hiç?
Yok.
O şeker hastalığını çok iyi biliyor musun?
Vallahi mı?
Tabii o onu evde hazır beklet ayranı. Ayranın içine sodayı karıştır. Sade sodayı çok iyi geliyor. Hem uyku yapıyor hem sakinleştiriyor hem de şekeri dengeliyor.
Dur yapayım ben onu.
Vallahi bak.
Vallahi yapayım ondan.
Ben yaparım sana.
Burayı çektin mi Deniz? Şurayı çektin mi?
Çektim ben oraya. Müzik var, şey duraklar. Biz eve gidiyoruz, sıkıldık. Otur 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 kaç saattir oturduk.
Sıkıldık gidiyoruz eve.
Biraz eve doğru eve gidelim. Evde de eğlenebiliriz. Zaten çok müzik vardı, başım çok ağrıdı. Müziği hiç kapatmadılar.
Yapma. Şey Deniz'e dedim.
Ne dedin?
Kapıcı oynadı.
Ne dedin?
<laughs> Bilmiyorum vallahi bir şey dedim. Sus. Güldürme beni.
Ay.
Yalnız önüne bak düşersin ha.
Uykum geldi biliyor musun?
Ya sen niye sarımsaklı yiyorsun?
Sarımsak mı koktu?
Ama bu
Yeminle acayip sarımsak kokuyorsun şu anda.
insanları bu arabada kaçırıyorlar.
Bana.
Sen yemedin değil mi? Doğru.
Ben yemedim. Bu tarafa doğru sarımsak.
Allah. Kokan iyidir sarımsak.
Asi vallahi çok leş gibi kokuyor. Yok.
Yok daha neler yok yani.
Yeminle vallahi çok.
Topu topu beş tane sarımsak vardı içinde. Çok mu?
Az mı?
Az tabii.
Beş tane.
Sarımsak kokusunu sevmez misin? Ben çok severim. Sarımsağı çok severim.
Ya sarımsağı yerken severim de birinin ağzında kokmasından hiç sevmem. Nefret ederim.
Vay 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 vay. Ee, bu gece ayrı yatacağız o zaman.
İn şuraya düşeceksin. İn in.
Duydun mu?
Hı?
Ayrı odalarda yatacağız o zaman bu gece.
Vallahi bugün öyle olacak.
Aynen öyle.
Önüne bak.
Vallahi barut gibi sarımsak yedim ben.
Şu anda bile savruluyor vallahi.
Çok mu geliyor kokusu dışarıda bile?
<laughs> Ay vallahi çok kötü geliyor. Deniz. Nereye gidiyor? Bura, bura. Bak nasıl şaşırdı.
Ne güzel hanım eli kokuyor. Bak. Bunlar. Bak. Ya gözüne girecek.
Bu ne çiçeği?
Ay gerçekten.
Hanım elinin sapı gözüne giriyor, fark etmiyorsun ya.
Girdi mi Asi?
E, <laughs> bak kokla. Niye sıçrıyorsun?
Ya sen gözüme sokuyorsun.
Çok kötü kokuyor.
Neresi kötü?
Kadın beni öldürecek yemin ediyorum ya.
Bak sen.
O kadar çok gülüyorum, o
Ağır kokuyor.
Hadi.
kadar çok gülüyorum ki.
Ağır kokuyor. Anne burası ev.
Gel cancağızım.
Anne buradan mı ev, emin misin? Ev,
Soğuk çıkmış ha. Üşüdüm.
Hmm.
Sen de üşüdün mü?
Evet.
Hmm.
Biraz.
Ben üşüdüm bayağı. Oh. Çok üşüyorum. Evin nerede kız?
Elim burada.
Evin evin elin demedim. <laughs>
Benim.
Saklan saklan. Saklan.
Ay güldüm ben.
Evin nerede diyorum.
Ağzım beni çekme. Böyle gidiyor.
<laughs> Uzun eşek mi oynuyoruz? Bakar mısın? Vallahi hayranım gülmene ya.
Bak vallahi çekiyor ha. Çekiyorsun değil mi?
Sen yoksun.
Hı?
Sen yoksun. Yanımda yoksun diyorum. Tek arkada kaldın.
Ben şu çantada alalım şuraya.
Geldik mi evine?
Az kaldı.
Ah. Ne, nefes nefese kaldın.
E, yokuş çıkıyoruz.
Yo, yokuş çıkmıyoruz. Dümdüz yol gidiyoruz.
Tabii canım. Allah'ım ya.
Ama iyi geldi yürüyüş yapmak.
Evet.
Bana.
Ya çok güldürdün beni bugün var ya.
E, sen hep gülüyorsun.
Allah'ım ya Rabbi.
Ne güzel işte. Allah hep güldürsün seni.
Amin. Seni de güldürsün.
Gülmek sana yakışıyor.
Hı.
Ve gülmeyi hak ediyorsun.
Canım benim. Sen de öyle. Ya bak.
Allah'ım yarabbim. Heh.
Bilsinler ben videolardan utanıyorum ya. Alışkın değilim.
Sen videolarda utanmıyorsun da.
Yemin olsun.
Sen yani <laughs> bilmiyorum, yanlış anlıyorsun.
Yanlış anlamıyorum seni.
Kız sana diyorum ki evin nerede <laughs> diyorum. Elim burada diyorsun. Böyle omzuma vuruyorsun.
Allah'ım ya Rabbim. Uy. Çekme çekme.
Girdik apartmanın içine. Ay asansörü hiç sevmiyorum.
Çok seviyorum.
Kaçta?
Ondan
Allah ya. Ne yapıyorsun biz?
Dezenfektan
Allah beni nereye gitti?
Ne oldu gene?
Dezenfektan.
Kafanda bir şey yok Ümran teyze. Anne anne anne.
Ne var?
Ne?
Evet, dağ, dağ parçaları var anne bak. Dağ, dağ parçaları kafasında.
Ne be?
Bak bak.
Ne var kız?
Şey şeyleri var ya kafanda.
Gel gel. Bak ne var kafanda. Çiçek parçaları.
Gitti mi?
Tut beni.
Gitti mi?
Gitti.
Bastım bastım.
Korkma. Korkuyor musun? Gözünü yum.
Elin niye ıslak?
Yum. Dezenfektan.
Çok, çok kötü kokuyor ama.
Dezenfektan. Dezenfektan. Allah'ım ne olur hemen gelelim ha. Ay.
Ne oldu?
Beni itti şey oldu.
Hayır. Sen yaptın.
Beni itti annem valla.
Ay. Çıkalım şuradan.
Bir şey yok.
Kendimi mezara girmiş gibi hissediyorum.
Yemin bir şey yok.
Oh.
Allah'ım. Anam.
Neye güldün gene?
Neye güldün Deniz'in şeye?
Senin yüzünden. Ne?
Orada da var.
Bu, bu ne?
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ay. Bana söylüyor ki.
Bu kimin?
Senin.
Ben bundan mı içiyorum? İyi bak. Yakmış, unutmuş, bir daha yakmış. Gösterme onu.
Tamam da.
Anne sen gibi sen beni unutmuştun ya.
Hayır.
Sen o sigarayı yak.
Deniz vişne suyu versene bana. Deniz bezelyeleri ayıklıyor.
Vallahi sana iyi yardım ediyor Asi. Eder yani evde.
Bezelye ve barbunya ayıklamayı Deniz çok sever.
Çikita. Gel oğlum.
Ne güldük yolda ya.
Çok güldük ya.
<laughs>
Ne dedim ben sana Asi? Böyle elim. Sen bir şey sordun.
Evin nerede dedim sana?
Ha.
Elim burada dedim, böyle yaptın. Yani üşüdüm, evin yakın mı anlamında, evin nerede?
Evine sor. Ee, ben de elimde burada dedim.
Evet.
Ay bayağı güldük ha.
Çok güldük hem de.
Ana.
Ama serin dışarısı. Gündüz çok sıcaktı.
Yo şimdi serin mi?
Serin de üşüdüm ben gelirken. Dedin ya sen de hafif ben de üşüdüm diye. Unuttun mu?
Yok kız o şey.
Ne?
O şeyde otursak daha üşürdük.
Dışarıda.
Tabii o bir tarafta.
Dışarıda otursak üşürdük zaten.
Bu taraf şeydi.
Neydi?
Hasan abi mi hapşurdu Üşüttü mü?
Hapşırıyor. Çok yaşa Hasan abi.
<laughs> Duymaz.
E duymaz, kapı kapalı çünkü.
Aferin Deniz'ime.
Evde de böyle yardım eder mi sana?
E diyorum ya evde bezelyeleri barbunya hep Deniz ayıklar.
Çikitanın baktığına bak hele.
Bulaşık makinesini falan boşaltır.
Oğlum.
Çikita'nın bakışları.
Gel. Bak kuyruğa bak kuyruğa.
Kuyruğunu ellemekten hiç hoşlanmıyor mu dedin sen?
Yok. Kuyruğu bir, şey ayağı iki. Ayağına bir elle de bak.
Niye? Ne yapıyor?
Barbar bağırır.
Kuruluyor.
Aa.
Yeminle.
Ay nasıl bakıyor Deniz'e?
Ay bir sıcak mı oldu?
Yo. Gayet iyi. <laughs> Ay çok komiksin ya.
Bir video açıldı mı bana bir ateş basıyor.
Çok komiksin.
Alışamadım ben buraya.
Alışırsın. İnsanoğlu nelere alışmıyor.
Ay.
Yarın pişiririz bezelyeyi.
Neyle yapacaksın Asi?
Neyle yapalım?
Kıymalı mı? Nasıl olur? Parça et var.
Kıymalı güzel olur.
Kıymalı yap. Vallahi biz epeydir yemiyorduk ha.
Sen sevmiyormuşsun Hasan abi dedi.
Fazla sevmem de.
Bunu dedi niye aldınız dedi.
Biz senin için aldık.
Ondan sonra benim için mi?
Sen seviyorsun diye tabii.
E, sen sevmiyor musun? Ben çok seviyorum da Ümran hiç sevmiyor dedi.
E sen bugün e, bu Kamerya'da
Yanına dedi patates kızartalım demedi de patates <laughs> kavuralım dedi.
kavuralım dedi. <laughs> Sen Kamerya'da dedin ya anne, annem. Aha, börek börek.
Ne? Su böreği.
Ha. Onu duydun hemen aldırdım bak. İçime der doğdu.
Aa, sağ ol.
Annene söyledin onu sen.
Annem, annemle telefonda konuşuyordum. Arkadaşlar su böreğim var mı buzlukta dedim. Ondan sonra onu da Ümran annem duymuş. Hemen ben telefon görüşmemi bitirmeden su böreği, su böreği siparişi vermiş.
Duyunca almaz mıyım ben ya?
Canımsın ya.
Ben onu duydum.
<laughs> Ama çok güzeldi su böreği.
Ben de çok beğendim ya.
Güzeldi. Sabah yeriz kalanını. Bayağı da aldırmış.
Bir kıymalı peynirli al, almış işte yarı yarıya.
Kıymalı peynirli.
He güzeldi.
Ispanaklı değil miydi o sabah Maydanoz börek miydi o?
Hayır, maydanozlu o. Peynirli maydanozlu, kıymalı maydanozlu.
Daha
Ama çok güzeldi hamuru falan.
ay şu Çikitanın baktığına bak.
Evet ya, o nasıl masum bakış öyle.
Oğlum.
Dur göstereyim ben onu.
Bundan istiyor. Alabilir.
Sen onu şimdi bakmaz şeye bakarken yapsaydın.
<laughs> Deniz bezelye ayıklıyor, Çikita da ona bakıyor. Şu an şu an bakmıyor ama.
O şu anda bize bakıyor. Daha önce gel oğlum benim yanıma gel.
Saatin doğru değil.
Antik o.
Antika.
Aslında ayar, ayarla şey.
Ne? Ne? <laughs> Söyle.
Dilim dönmedi. Ayarlanması lazım.
A- ayarla.
Ben, e ben mi ayarlayayım? Ah.
E, kim ayarlayacak? Ben mi ayarlayacağım senin saatini? Şu harekete bak ya.
Hı. Asi ne diyorsun sen?
Saat çalışmıyor diyorum, durmuş diyorum.
Ya onu bile ben daha yeni görüyorum. Orada saat mi vardı?
<laughs> Bu kadar da olmaz ya. Saat?
Yok kız, şaka, şaka dedim de o var ya, antik Hasan abinin babasından kalma.
Hı.
Yılların şeyi yani.
Kaç seneliktir?
Vallahi hiç bilmiyorum. Hasan abiye sorma.
Eskiden evet vardı bu saatlerden.
Bilmiyorum ki.
Çikita girdi buraya.
Girsin.
Tamam girsin ya.
Sıkıştı gibi hiç hareket etmiyor.
Sıkışmaz o Deniz.
Bilmiyorum.
O yanıyor ha şey gibi. Yılbaşı şeyi o.
Bu mu?
O çiçek o değil, elindeki değil.
Bu mu?
Aha.
Yılbaşında mı açıyor?
Hangisi?
Kaç tane çiçek var burada da hangisi diyorsun?
Asi benden uğraşma bak.
Ben sana daha uğraşmaya başlamadım. Dur, ben başlayacağım seninle uğraşmaya.
Hı.
İçinden bir şey çıktı.
Bu biblo niye ters dönmüş, küsmüş?
Bilmem.
Şu
Onlar da benim resim zaten.
Çay, çay işte.
Onu nereye koydun sen? O neydi Asi?
Ne neydi?
Koydun ne? Görmedim ki. Oy, oh, Allah.
Bu güller nereden?
Kız onu Hollanda'dan getirdiydim yıllar önce Asi.
Hmm.
O ne? Tesbih.
Kolye.
Ne kolyesi kız?
İnci kolye. Yakıştı mı? Gözlük takıyor bir de bakmak için. Gel yakından bak.
Tesbih, tesbih.
Aynı kolyeye benziyor, pırıl pırıl.
Onu nereden buldun Asi?
Ne bileyim, buradaydı.
Aha vallahi öyle güzel oldu ha.
<laughs> Buradaydı.
Yeminle güzel oldu Asi. Amanın. Ya elleme, o kaçacak yer arıyor. Ay, Deniz.
Semaverim de var burada.
O da antik ha. O da antik.
Oo Asya oy.
Asya kim?
Öyle bir dizi vardı ya. Oy Asya oy diye.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Fotoğraf albümünü versene bakacağım.
Hayır o şeyde.
Nerede?
Yarın göstereyim ben sana.
Yarın dünya kadar işimiz var ve benim şu an canım sıkılıyor.
Yok gülüm yok. Vallahi yarın gösteririm.
Bir şeylerle oyalanmam lazım.
Bak işte kız. Ben şu anda sana resimle gösteremem Asi. Ha beni kızdırma.
O zaman kalk beni eğlendir.
Neyi eğlendireceğim lan ben seni?
Canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor.
Bu saatte git yat uyu.
Saat kaç?
İkidir. Bir.
Hayır. Saat bir beş geçiyor.
Heh gene iyi bildim.
Canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
O zaman o, oyun havası koyalım hadi oynayalım.
Oynamak istemiyorum.
Aman sen oynama.
Sen oyna. Bir gün de senin oyununu izleyelim.
Olur. Tamam olur. Kız bana var ya şey geliyor ya bir.
Ne, daral mı geliyor?
Hayır hayır.
Ne?
Vallahi çakmak mı şey kaçırıyor?
E çakma basıyorsun, gazını kokluyorsun.
Yemin gaz kokuyor.
E kendi kendine çıkmaz o gaz ondan.
Burnuma öyle bir şeyler kokuyor. Vallahi bak yeminle.
Bilmiyorum.
Yarın halılar geliyor inşallah. Yıkandık dur bakalım. Kap.